So the 90 minutes, of course, is clear that the game we could split before the red card and after. At the beginning was not easy to come here to play the game that we want. We concede too much in order of some bad decisions, some technical mistakes, again, because of the quality of Galatasaray, because of the pressure and the atmosphere that was incredible. And nothing, we went 2-0 down. What was for me very good that in that moment we could drop or we could give up, but finally we stay in the game. We got and we create the situation to add one red card that of course changed the dynamic of the game. And after that, what I love from the game that we play, that we didn't lose the mind. We stay in the game till the end. We try to attack with order, attack in the box in the way that we are used to. We didn't go for the easy way that is just to put the ball inside. So we try to create the conditions to attack and not to concede counterattacks. And after, again, I think the results, the point is good enough for both teams, because we play a very open game, both of us. And I think counting everything, the draw is a good point for everybody.
Evet, öncelikle maçı ikiye bölmemiz gerekiyor sanırım. Çünkü Galatasaray 10 kişi kalana kadar farklı bir mücadele vardı. Çünkü oyunun ilk 15 dakikasında bizim oyuncularımız bu baskıdan, özellikle atmosfer baskısından kendilerini biraz izole etmeye çalıştılar. Çok fazla yanlış kararlar verdik kırmızı karta kadar. Çok fazla teknik ve taktik yanlışlar yaptık. Özellikle birinci ve ikinci golde pozisyon okuma konusunda biraz hatalar yaptığımızı düşünüyorum. Tabii bunun sadece teknik hatalar değil, Galatasaray'ın saha içerisindeki baskı kalitesi ve tribünlerin muhteşem atmosferi de bunda etkili oldu diyebiliriz. Ama güzel olan nokta oyuncularımız kesinlikle oyun planından kopmadılar. Özellikle şuurlarını kaybetmediler kartların ardından. Planlı bir şekilde devam ettik. Doğru ataklar yaptık. Bugün sanırım bir puan iki taraf için de gayet adil. Çünkü hem biz hem Galatasaray bugün açık oynayarak aslında buradan galibiyeti zorladı. İki taraf da bir puanla ayrıldı. Sanırım maçın hakkı buydu.
Emrah Oktay, Anadolu Ajansı. Galatasaray cephesi Boy'un gördüğü kırmızı kartta büyük tepki gösterdi.
Galatasaray, they say that it was red card for the boy who were wrong totally.
Taraftarlar da hakeme tepki gösterdi. Tam önünde cereyan etti.
Fans and the coach, they thought it was wrong.
Bu kararı nasıl değerlendirir? Bir de devre arasında iki sarı kartlı oyuncusunu birden oyundan aldı.
It was in front of the the And in the half time, you took two players out for the yellow card.
İkinci yarıyla alakalı özellikle hakem açısından bir tedirginlik yaşadığı için mi bu kararı verdi? Teşekkürler.
Were you afraid?
So about the red card to Sacha Boey, honestly, I'm not the person to evaluate. For me, it was one situation of counter-attack. He make foul, and after the decision was made by the referee. And I think we need to accept, as we need to accept the others that during the game we had. But again, I'm not here to speak about the referee, and what I would like to speak much more about the game, and this I think will be very helpful for all the movement in Turkey. And the other part was about? Ah, yes, okay. And about the yellow card, I'm used to make this kind of substitution because I hate the idea to play with 10 players. So when there is one yellow card, 90% of the time I'm used to make the substitution to avoid any <laughs> problem or any possibilities to stay again with 10 players, especially in one game where they were already with 10, to have the superiority till the end.
Elbette aslında bir kontratak fırsatı yaratmıştık. Bu noktada arkadaşımız eğer rakipten kurtulsaydı kaleciyle karşı karşıya kalıp belki kaleciyi de geçecekti. O noktada hakem faulü verdi. Faulü verdiği için de bu kartı göstermiş oldu. Bunun değerlendirmesini ben yapmak istemiyorum. Çünkü ben ilk defa sizlerin karşısındayım ve gerçekten futbol konuşmak istiyorum. Bu benim işim değil. Benim oyuncularımla alakalı sorunuza işte şöyle cevap vermek istiyorum. Yani ikinci yarıda kesinlikle ikinci sarı kartları görürler düşüncesiyle değil de o riski almamak için oyuncuları oyundan aldım. Çünkü gerçekten bizim oyun planımıza baktığınız zaman bir oyuncunun çok büyük önemi var ki bugün bir kez daha bunu göstermiş olduk. Ben 10 kişi kalma riskini almadığım için o oyuncuları oyundan çıkardım.